Benim için de doğru olan o.
Ama kal derseniz bana yeminim olsun. Bir ömür size hizmet ederim.
Tek çadırda oturuyor. Güle güle.
Köy evlerine karşı e, memnuniyet had safhada diyebiliriz. Çünkü hatta bazı ailelerimiz bize villa yapıyorsunuz diyorlar şu anda. E, herkes bu konuda memnun. Evlerin hem e, yapısı, oda sayıları bakımından kullanılan malzemeler, yapılan yerin sağlamlığı açısından vatandaşlarımız baktığında genel anlamda bir memnuniyet söz konusu. Burada tabii yapının e, kurulacağı yerdeki yerin sağlamlığı, manzarası özellikle vatandaşların istekler ve taleplerine göre daha çok yapmaya çalışıyoruz. Kırsalda yürüttüğümüz operasyonda şu ana kadar bizim baktığımız zaman konut bazlı olarak bakarsak kura üç kura çektik toplamda. Bu üç kurada üç bin üç yüz iki konutun, kırsal konutun kurası çekilmiş oldu. Hak sahipleri şu anda belli nerede oldu. Burada biz kırsal konutlar içerisinde bir kısmını malumunuz hafif çelikten, bir kısmını ise betondan gerçekleştiriyoruz. E, ihale edilen konut sayımız on iki bin Toplamda ihale edilen konut sayımız on iki bin altı yüz altmış dokuz. Bunun dokuz bin dokuz yüz ikisi betonarme, üç bin, şey, iki bin yedi yüz altmış yedisi ise hafif çelikten yapılıyor, inşa ediliyor. E, kırsalda şu ana kadar bize Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz toplamda sekiz yüz yetmiş dokuz konutu teslim etti. Biz de bunların beş yüz otuz bir adedinin anahtarını vatandaşlarımıza teslim ettik. Teslimatlar şu anda da biz konuşurken devam ediyor, e, kırsalda. E, köy bazlı yine arkadaşlarımız teslimatlarına devam ediyorlar. Fiili oturan sayısı ise şu anda kırsalda yüz on altı ailemiz fiilen evine geçip, e, oturmaya başlamış durumda. Sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Biz de AFAD olarak, valilik olarak, e, kırsal konutların altyapısı ile ilgili kısmı takip ediyoruz. Özellikle altyapı ile ilgili sorun yaşanmaması için. Malumunuz köy evleri yapılırken yeni yerler seçiliyor. Bunların, e, kanalizasyonu, suyu, elektriğinin gelmesi gerekiyor. Özellikle su konusunda teminle alakalı ilgili kurumlarla beraber istişareli yürüyoruz. E, detaylı bir şekilde de bunu hem valimiz, sayın valimiz hem de, e, bakanlığımız takip ediyor.